Bolu Belediye Başkanı afetzedelerle ilgili oylamaya sunuyor meclisine, belediye meclisine. Ve oradan bir tane kadın dikkati çeksin diye AK Partili, hangi partiden olduğu da önemli değil. Alıyor, şişe atıyor, pisliksin diyor, ahlaksızsın diyor. Orada oy vermiyor. Ve ondan sonra AK Parti'nin Bolu teşkilatını da zorda bırakıyor. İlçe teşkilatını da zorda bırakıyor. Provokatörlük yapıyor. Orada kendi ne partisini düşünüyor. Kendi yalnızca popüler olmayı düşünüyor. Siz nasıl bir zihniyetsiniz? Hepinize yazıklar olsun. Yemin ediyorum Tayyip Bey bunları tek tek var ya lime lime edecek, hesabını soracak bak. Onu Tayyip Bey bunların hepsini al görevden bunları ya. Al görevden bunları vallahi ya. Bu görev vermiş olduğun adamlar beceremedi ya. Öyle imkanları eğer sen biz muhalefettekilere sunmuş olsaydın. Milli mutabakat diyorum, milli